Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ordu'ya gidiyorum. Ama hazırlık yapacağız şu an. Arkadaşlar bu arada size bir tane bilgide bulunayım. Ee, benim hazırlığımı yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar vlog çekeceğim. Bu sadece hazırlanma arkadaşlar. Yarın yola çıkacağız. Yarın vlog part bir gelebilir arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle ama arkadaşlar. Bununla birlikte vlogları da yükleyebilirim. Ve hemen geçelim. Ve arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakın ben bunları şöyle yakından göstereyim. Bunları giderken giyeceğim. Bakın melodili çorap, melodili çorap yerim seni. Neyse. Şimdi arkadaşlar getireceklerime, ha, e, kıyafetlerime gelelim. Arkadaşlar kıyafetlerimden birisi bu. Öbürü de bu. Bence çok güzeller arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu ters yaptım diyorsanız bakın. Bakın burası. Etiket kısmı. Neyse arkadaşlar. Şimdi çoraplarıma geçelim. Arkadaşlar çoraplarımın üstünde tam çantam olduğu için şu an çantamın şey gözüküyor. Çık şuradan. Tamam. Arkadaşlar bakın böyle çoraplarım var. Bir tanesi uğur böcekli, bir tanesi kirpili. Çok tatlı. Yerim ben seni. Ve arkadaşlar hemen getireceklerime, hemen götüreceklerime geçelim. Ve arkadaşlar götüreceklerim bu tarağım gitmiş. Maşallah tarağımıza. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ben çizgi roman yazıyorum. Umarım alırsınız. Bu değil tabii ki de çizgi romanım. Şöyle bakın arkadaşlar ben böyle bir tane deftere çizgi roman yazıyorum. Ve arkadaşlar benim kantinden aldığım ve kantinden en çok beğendiğim tokası. Şöyle bakar mısınız? Örgülü arkadaşlar bir de bakın. Ay. Bir dakika. Bakın. Örgülü. Bakın arkadaşlar. Bu arada şimdi e, koymaya geçiyoruz. Ufak bir hatırlatma. Hala abone olmadıysan abone ol ve like at. Ve yorumlara yorumlara Part ikinin gelmesini mi gelmemesini gelmememesi Aa, söyleyemedim. Konuşamadım arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamıyorum. Yardım edin. Neyse. Ee, abone olup like atmayı unutmayın ve ve yorumlara da Part ikinin e, gelmesini veya gelmemesini yazın arkadaşlar. Gelmek mi gerekiyor yoksa gelmemesi mi? Bir yazın yani.
Ve arkadaşlar şimdi çantaya koymaya geçebiliriz. Ve arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi benim çantam şuradan bir dakika. Bakın. Şu an pek gösteremiyor olabilirim. Şurada bir şey var. Arkadaşlar ha, etiketinin tersi. Ve arkadaşlar içi şu an kayboluyorsunuz içinde. Arkadaşlar telefonu düşürdüm. Ve arkadaşlar bakar mısınız? <gasps> Arkadaşlar çanta çok derin. Vallahi çok derin. Neyse arkadaşlar yerleşmeye başlayalım. Arka kısma kıyafetler yok. Arka kısma kıyafetlerin girmesi lazım. Koyuma, koyamıyoruz. Arkadaşlar koyamıyoruz. Tamam koyabiliyoruz. <laughs> Az önce bug'a uğradık. Ayağım gözükecekti arkadaşlar. Ucuz yırttım. Ee, ee, arkadaşlar bence bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ben şu gıcık şey, kıyafetleri yerleştirdim. Ve arkadaşlar sokmayı başardım ve görüntü. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tam olarak sokuldu. Çok fazla canlı görünmüyor arkadaşlar. İki saniye bekleyin. Ve bakın arkadaşlar. Size nasıl? Arkadaşlar bu arada buradan çıkarabilirdim ama buraya asmayı tercih ettim. Ah. Ay. Ah. Şimdi arkadaşlar öbür şeylere e, koyup geliyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar eğer böyle elimde kamerayla koyarsam herhalde benim elim perişan olur. Bir anda kamera özgürlüğüne kavuşur. Ve arkadaşlar son görünüş. Bakın şurada korkuya benzer bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çantayı kapatınca şöyle görünüyor. Göstereceğim birazdan çantayı kapatayım diye. Arkadaşlar çantayı kapatınca böyle gözüküyor. Bence acayip fazla da olmadı yani. Hala birkaç eşya konulabilir. Hala şunu koymadım çünkü arkadaşlar. E, boyamasını bitirmedim şunu. Bir de şunu kesmedim arkadaşlar. Onları da kestikten sonra koyacağım arkadaşlar. Bence mükemmel oldu. Eee... Ve arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Vlog çekersem vlogda görüşürüz, bay bay. Ve arkadaşlar kulaklarımı deldirdim. Onu da hemen göstereyim arkadaşlar, yüzümü göstermeden. Sadece kulağımı göstereceğim. Bakın kulağım. Arkada unicorn posteri görünüyor, görünüyor olabilir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bye.